Kombinim pes pembe oldu. Şeker pembesi oldum. Bakın. Kumda saatinde şeker pembesi oldum. Bu çantayı da alacağım. Sporlarımı da giyerim.
Ne kadar bir şey istiyor.
Arkadaşlar 2 saat gittiğimiz yol kapalıymış. Balıklara bakmaya gidiyoruz şu an. Bu kadar yol boşuna gelmişiz yani, yiyecek bir şey yok. Evet. Burada buraları çektiğimde arkadan çok rahatsız edici böyle gıcırtılı sesler geldiği için ses koymayı tercih ettim. Burada balıkların olduğu kova. Güneşten ne kamerayı görüyorum ne şey. Zaten şu an yüksekteyim. <laughs> Düşüyordum demin suya. Zaten suyun da benim en az yarım kadar. Şunu atmasam olmaz da 2-3 kez dengemi kaybettim orada, bir de düşüyordum. <laughs> Çok kötü anlar yaşandı orada. O zaman normalde kaşarlı balık da olabilirdi de yani hemen hemen akşam balık değil. Şimdi balık altı zaten restoran açık değilmiş.
Görüntüleri de açalım.
Daha güzel.
Daha düzgün evet.
Selam arkadaşlar. Şu an o hani buraya normalde kaşarlı balık yemeye gelmiştik. Ama aslında yani balık vardı ama yani hani Ramazan ayında olduğumuz için satış da yapmıyorlardı zaten. Burada denizde gerçekten demin zaten arkadaşlar ben de kafa gitti. Demin zaten kafam vurdu. Onu da anlatalım. Temiz havada, ay, temiz havada bu şekilde yok zaten şimdi eve gidiyoruz ve yaklaşık 40 dakikalık yol zaten başım var. Ayrıca bir kafam vurdum yetmiyormuş gibi. Öyle. Bye. Evet, bir de burayı kendim çekeyim istedim.
Milka inekleri. Çok tatlılar. Mora boyasam Milka inekleri. Sonra dedim hazır, annem aşağı indiğince aşağı ineceğim. Şimdi annem arayınca gideceğim. Telefonuma da şunu taktım. Annem arayınca aşağı ineceğim. Hazırım, babaanneme iftara gideceğiz. Arkadaşlar şimdi size olayı anlatıyorum. Ben bakın arabayla ciddi söylüyorum aramda yarım metre fark var. Ben geçtim koca koca. Annem şey diyor. Araba fren bastı, eziliyordun. Ay ben şokum dedim. Anne ben arabanın altında kaldım, altından kurtuldum. Öyle bir anlatıyorsun ki dedim. Sanki arabanın altında kaldım, altından kurtuldum. Bir şey diyeyim mi? Yarım metre boşluk vardı. Allah'ım. <laughs> Ve köpek de geliyordu zaten yanıma. Ama cidden yarım metre boşluk vardı. Boşluk vardı. Annem ekmek almaya gitti. 5 dakika bekliyorum burada. Dediğim gibi babaannem iftara gideceğiz. O şekilde bekleyin. Saati göstereyim. 6:23. O şekilde. Bye. Her seferinde sormayı unutuyorum. İftarınız, Ramazanınız nasıl geçiyor? Oruç musunuz? Oruç tutuyor musunuz? Ama ben şu ana kadar bir gün tuttum. Bir gün daha tutarım çünkü zorlanıyorum birazcık. O şekilde. Yani profilim çok hoş duruyor. Demin daha hoş duruyordu. Yo, demin daha. Bir şey değil mi? Ben böyle sokakta kamerayla geziyorum ya, insanların bana bakışını görmeniz gerek. Böyle bakın. Ciddi söylüyorum böyle. Böyle bakıyorlar. <laughs> Rahatsız olmuyorum da çok garip geliyor yani. Hani ilk defa kameralı bir insanı görmüşler gibi. Zaten öyle de. Ne bileyim, alıştık diyeyim. Ha, siz bir de Muğla'yı falan görseniz. Orada zaten şey gibi bakıyorlar böyle. Hani mesela ben bir kez olay 50. defa anlatacağım ama bir daha anlatacağım. Şimdi ben orada çekemedim. 50. çekişim. 50. Defa da çekemedim. Hoş geldiniz. 50. defa da çekemedim. 50. defa çekemeyince işte en sonunda çektim. Herkes böyle alkışlamaya başladı. Ben o zaman çok mutlu olmuştum. Neyse o şekilde zaten babaanneme var. 2 adımlık yol kaldı. Bye. Artık anımı da anlatmadım demem.
Dedim ben ilaç almaya teyzemlerin evine gittim. 5 dakika şurada yakın, çok yakın zaten. Oraya gittim. Oraya gece kuşu girmiş. Çığlık çığlık benim olduğum salona girdi. Teyzem gibi dışarı kaçıyorlar. Ben salonun ortasındayım. Çığlık atıyorum. O an size çekmem gerekti. Telefonum yanımda değildi. Bir ilaç almaya gittim. Hiç böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim. Keşke çekseydim ama yani zaten öyle çok fazla da görülmedi gece kuşu. Ama bir gördüm yani. Yarasaya benzer bir şey. Daha bulursam ne çekeceğim size. O şekilde işte. Oy kız seni yerim. Kakao. Arkadaşlar canım annem bana <laughs> Toybox almış. Şimdi bakın Toybox'un şeylerle ben başlattık. <laughs> Ben şeylerden gördüm zaten. Ben de şey diyeceğim. Bir dakika alır mı? Pembe çıktı şeyi. Gelmiyor. Ya bu ne be? Hayır yetti ya. Senden ne çıktı? O ne? Kilit mi çıktı? Aa, çanta şeyi. Senden iyi bir şey çıktı. Benden de böyle bir kız çıktı. Ablamın için göstereceğim. Ablamın içinden iyi bir şey çıktı. Çok güzel bir şey çıktı. Ver. Bu telefona takılıyor. Çok tatlı. Evet, şu an geleneksel çantam ve bu şekilde bir kombin. Çoraba bakmayın, çorap çok uyumsuz oldu. Çorap bulamıyorum. <laughs> Şimdi şöyle ben Toca Boca Premium aldım ve ona kalem. Tablete kalemle oynanıyor oyun. Yani eline de oynarsın da eline zevkli olmuyor. Tablet kalemiyle daha iyi oluyor. Tablet kalemiyle tableti onunla hani oynarken çiziyor tableti. Ondan ben de çok güzel bir kalem yaptım. Aşırı portatif. Çok tatlı bir kalem. Bakın kullanılmamış ya da kullanılmış fark etmez. Bir kaleminizi böyle peçeteye sarın. Bir iki kısmından bantlayın, büküp bantlayın. Sonra bunu ıslatın. Böyle çok güzel bir şey oluyor. Böyle kullanıyorsun. Telefonda da kullanıyorum. Sadece kurumasını da bekleyebilirsiniz isteyenler. Şu ortadan da bantlayayım. Ya o şekilde çok beğeniyorum <laughs> kalemimi. Aşırı memnunum. Aslında kalem alabilirdim ama kalem fiyatları 500'ü bulmuş. O yüzden neyse. Şimdi Antakya'ya gideceğiz zaten. Ay şu meşhur çantam. Siyah yeşil bir kombin oldu. Bayıldım. Yeni spor ayakkabı da alacağım. Ya öbürü vurmuyordu. Öbürü şey ya. Ne bileyim. <laughs> Yeni alasım var. Zaten alacağım bu gidişimizde. Evet. Bu bayram alışverişi değil. Bu ne alışverişi biliyor musunuz? Bu babamın gelme alışverişi, ne alışverişi olacak? Evet o şekilde. Neyse şimdi. Evet arkadaşlar, Süreyya'nın muhteşem değişimi. <laughs> Evet, o şekilde. Şu an biraz yüzümde kirpiklerime şey ne deniyor? Aa! Ne diyor? İşte biraz da şu lip balm'dan sürdüm. O kadar yani, hiçbir şey yapmadım. Gerçekten o kadar. Neyse. Şimdi zaten gideceğiz. Annem aşağı indirdi ve biz hazır değiliz. O zaman birazdan aşağı ineceğiz. Evet, griple öksürükle başlangıç ve neden böyle bir video çektim bilmiyorum. Herhalde bunu yanlışlıkla kamera açık unuttuğumda çektim. Evet, burada çiçekleri çekiyorum Azize bile kıymetli derken. Evet, merdivenler. Burada eski Moğollar. Kuleler. Merdivenler arasında gördüğünüz gibi boşluk var ve çıkması çok zor oluyor. Sallanıyor da. Burası üst kat. Yani burada böyle çok tatlı heykeller var. Bunların sanırım böyle bir nasıl desem eskilere özel bir anısı var diyebiliyorum. İnişi iğrenç. Çok korkuyorum. Ay. Çünkü aralarda boşluk var, her an düşebilirim. Korkutucu. İnişi daha kolaymış, çıkışı daha kötü. Özür dilerim ama bakın Allah için ben şu soğuk baklavayı cidden baklava sandım. Bu ne pasta gibi. Hayır, ben bunu bilsem söylerdim. Dört tane şey ufak, ben aynı şey zannediyorum ikisini ya. Gelince böyle çok sevdim. Bir de bunun çikolatası varmış. Ondan ben çikolatasını söyleyeceğim. Ben buna dokunmayacağım. Hiç çikolatasını söyleyeceğim öbürünü. Sen yerim.
Şöyle bunu yerim. Nasıl?
<laughs> Bari biraz görün. Ay. Bunlar çok minik ya. Direkt ağzına atıyorsun zaten de ben yarım yarım yiyeceğim.
Ben şov.
Şimdi bu Antep soğuk baklavayı öneriyor muyum? Çok fazla kaba bir tatlı ve üstündeki Antep fıstıkları hep dökülüyor ve istemsizce şey yani dağılıyor çok fazla. Ondan çok önermiyorum ve tamını da önermiyorum. Yarım yiyin yiyecekseniz. Fazla gelir tam. Mesela ben ikincisini bitiriyorum. Ablam daha dökük dökük geliyor. Çünkü dökmeden olmuyor. Çünkü Antep fıstığını da bol koymuşlar. Yani kakaolusunu önerirsem öneririm. Yemedim ama yani kakao falan daha dökülmez. O tozundan ne koyuyorlarmış daha iyi.
Ama içinde krema falan da allığı var, güzel ama çok dökülüyor ve kaba yemeniz gereken bir tatlı. Önermiyorum onu. Ama kakaosunu öneriyorum ve bunları çok öneriyorum çünkü hem minikler hem karın doyuruyorlar hem de tatları çok mükemmel. Garsonlar artık tanıdık gibi. Şimdi size birkaç bir şey göstereyim. Şu saat gibi şeye bayıldım. Eskilere beni anımsattı ve bu aynı ben yani buraya çok bayıldım gene. Sepet. Arkadaşlar bir tane ayakkabı buldum. Bunun şeyi benim ayağıma olan numarası yaşadığım ilçede bir tane varmış. Onu ayıracağız şu an inşallah. İlçe bir de kalabalık, her an biri alabilir. Çok korkuyorum. Çok güzel ama sadece bir numara küçüğü lazım. Onu da Kırıkhan'da bir tane ayıracağız şimdi inşallah. Ben şimdi gidelim. Bu şekilde bugün de AVM falan gittik. İftarda da yengemgile geldik. İftarda da yengemgile geldik. Tatlı yemeğe falan gittik.
Baba, senin için mesele olacaksa bileyim.
Arkadaşlar ben şu an sahura kadar hiç uyumadım.
Sen benim için ne kadar önemli bir meseleysen Çetin de önemli bir mesele.
4 dizi bitirdim. Dördüncüde sahur dizileri başlayınca ben dedim sahur mu oldu?
Ona bir zarar gelmesin.
Kalktım saate baktım saat 2:30.
Ama gerisi çok da beni ilgilendirmez. O halde ben bu işi kendi yöntemlerimle halledeceğim.
Zaten 1:30'da yatağa girdim. Bir saattir falan yataktaydım.
Senin yöntemlerin her zaman benim hoşuma gitmiştir zaten Kılıç.
Çok yorulmuşum ya. Yarın tutamayacağım çünkü kötü hissediyorum. <laughs> Tutamayacağım yani. Derse çalışmayı düşünüyorum, ondan tutamayacağım. Ama sahura kalkmam ilginç yani. Kalkmam değil, sahura kadar uyanık kalmam ilginç. Kendi kendimi izleyen ben. Harbi güzelmiş, beğendim. Televizyondan kendimi izliyorum şu an sahurda.